Türkiye'de televizyon denince akla gelen birkaç fenomenden biri, eee, belki de en önemlisi Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz. Bugün bu devasa diziyi bize gönderdiğin o kilit sorular üzerinden birlikte masaya yatıracağız. Ama amacımız sana böyle hap gibi cevaplar vermek değil. Aksine bu soruları birer fener gibi kullanıp bu büyük yapının derinliklerine ineceğiz ve bir fenomenin şifreleri nasıl çözülür onu göreceğiz. Hadi başlayalım.
Bu sorularla başlamak harika bir fikir. Çünkü genelde diziler konuşulurken hemen reytingi kaçtı ya da kim öldü diye sorulur. Biz ise işin kalbine, yani neden sorusuna odaklanıyoruz. Bir dizinin neden bu kadar sevildiğini anlamak şey gibi, o dizinin yayınlandığı toplumun röntgenini çekmek gibi bir şey. Senin soruların da tam olarak bunu yapmamıza olanak tanıyor.
Aynen öyle. O zaman ilk sorudan en temelinden başlayalım. Peki, Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz nasıl bir diziydi? Şimdi bu soruya mafya dizisi deyip geçmek çok kolay olurdu. Ama biliyoruz ki işin sırrı orada değil, değil mi? Onu diğerlerinden ayıran neydi? O kendine has havası, karakterleri, o unutulmaz diyalogları. Bu dizinin kimliğini ne oluşturuyordu sence?
Bu soru e, aslında bir binanın temeline bakmak gibi. Temeli anlamadan çatıyı konuşamayız. Mafya dizisi tanımı sadece bir etiket. Oysa dizinin asıl gücü bu etiketin arkasına sakladığı katmanlardaydı. Evet, merkezinde suç dünyası vardı ama dizi bu dünyayı bir sahne olarak kullanıp bize aslında aile, sadakat, ihanet, hatta devletle kurulan o girift ilişki gibi çok daha derin temaları anlatıyordu. Yani soru şu, bu dizi yeraltı dünyasını anlatırken aslında yerin üstündeki hangi gerçeklere ayna tutuyordu?
Sanırım o aynanın en parlak olduğu yer karakterlerdi. Bu karakterler hani siyah ve beyazdan ziyade gri'nin her tonundaydı. Mesela başroldeki Hızır Çakırbeyli. Bir yanda devletin en karanlık koridorlarında pazarlık yapan acımasız bir lider, diğer yanda kızının okul taksidi için endişelenen sıradan bir baba. İzleyiciyi yakalayan da işte bu çelişkiydi. En insanlık dışı anlarda bile insani bir zaaf görebilmek.
Kesinlikle. O bağ, o çelişki her şeyin başı. İzleyici bir karakterde kendinden bir parça bulduğu an hikaye ne kadar karanlık olursa olsun peşinden gider. Hızır'ın durumu tam da buydu. Adam bir yandan uluslararası silah tüccarlarıyla masaya oturuyor, bir yandan da eve gidince ah hanım yine surat asacak diye dertleniyordu.
Bu milyonlarca izleyici için hikayeye giriş kapısıydı resmen. Bu yüzden nasıl bir diziydi sorusunun cevabı, türünün ne olduğundan çok izleyicisinin kalbine dokunan karakterler yaratan bir diziydi demek daha doğru olur.
Bu bağı kurduktan sonra işin rengi değişiyor tabii. Şimdi birbiriyle çok bağlantılı iki soruna geçelim. Başarı sırrı neydi ve etkileri nelerdi? Bana kalırsa bu ikisi yumurta-tavuk ilişkisi gibi biraz. Dizinin etkileri aslında başarısının en net kanıtı. Mesela o meşhur masa toplantıları. Sadece dizide kalmadı ki, insanlar ertesi gün iş yerinde, kahvede, dün akşam masada yine racon kesildi diye konuşuyordu. Bu hem bir etki hem de başarının ta kendisi, değil mi?
Kesinlikle. Bu sarmalı açmak çok önemli. Etkileri nelerdi sorusu bizi doğrudan sosyolojiye götürüyor. Düşünsene, dizideki rajon kelimesi, masayı kurmak gibi ifadeler gündelik dile yeniden girdi. İnsanlar sosyal medyada masayı kim dağıttı diye gerçek bir politik olayı tartışır gibi tartışıyordu. Ya da karakterlerin giyim tarzı. Bir anda herkes Hızır Çakırbeyli gibi tesbih sallamaya, onun gibi kaban giymeye başladı. İşte bu, dizinin ekrandan taşıp sokağa karıştığının en net kanıtı.
Evet, bu çok daha somut bir bakış. Peki başarı sırrı neydi sorusuna dönersek? Herkes yıldızlarla dolu oyuncu kadrosu diyor ki haklılar. Ama sence de asıl olay senaryonun o sokak diline yakın, inanılmaz gerçekçi diyalogları değil miydi? Karakterler sanki ezberlenmiş metinleri değil de kendi düşüncelerini söylüyor gibiydi.
Diyaloglar kesinlikle çok önemliydi. O canlılığı, o gerçekçiliği onlar veriyordu. Ama bence o kadroyu da küçümsemeyelim. Oktay Kaynarca olmadan bir Hızır Çakırbeyli hayal edemezdiniz, değil mi? Karakteri o kadar sahiplendi ki senaryodaki en zayıf anları bile tek bir bakışıyla, bir duruşuyla kurtarabiliyordu. Yani evet, senaryo iskeletti ama oyuncular o iskelete ruh üfledi. Bir de buna belki de en önemli faktörü eklemek lazım: zamanlama. Dizi zamanın ruhu dediğimiz şeyi yakaladı.
Zamanın ruhu. Bunu biraz açalım mı? Ne demek bu tam olarak?
Şöyle düşünelim. Dizi insanların güç, adalet, beka gibi kavramları her zamankinden daha fazla sorguladığı bir dönemde başladı. Toplumda bir belirsizlik ve güvensizlik hissinin hakim olduğu bir atmosfer vardı. İşte tam bu ortamda kendi kurallarıyla yaşayan, kendi adaletini sağlayan ama ailesini her şeyin önünde tutan karakterler çıktı. Dizi, insanların yüksek sesle söyleyemediği endişeleri ve arayışları kurgusal bir dünyada onların önüne koydu. Başarının en büyük sırrı, doğru hikayeyi toplumun en çok duymak istediği zamanda anlatmaktır. Bu dizi bunu başardı.
Zamanlama gerçekten kilit. Ama tek başına yeterli değil. Bu da beni asıl merak ettiğim şeye getiriyor. Tamam, yapımcılar formülü buldu. Peki biz, yani milyonlarca insan neden her hafta soluksuz bu diziyi izledik? Bizde neye dokundu bu hikaye?
Bu soruyu başarının sırrı sorusundan ayırmak istiyorum çünkü bu direkt bizle ilgili. Bu nasıl bir bağımlılıktı?
Aslında bu dizi bizim hangi yaramıza merhem oldu sorusuyla aynı. Bir ihtimal, e, gündelik hayatta karşılaştığımız adaletsizlikler karşısında biriken öfkemiz, sistem içinde hakkını arayamayan insanlar, Hızır'ın adaleti kendi yöntemleriyle sağladığını gördüğünde bir tür rahatlama yaşıyordu.
Yani psikologların vekaleten tatmin dediği şey, kendi hayatında patronuna sesini çıkaramayan birinin, Hızır Çakırbeyli'nin o meşhur masayı dağıtmasını izlerken o anlık gücü hissetmesi. Hızır, milyonlarca insan adına birilerine dur diyordu ve insanlar buna bayılıyordu. Bu çok mantıklı.
Bu kesinlikle en güçlü faktörlerden biri ama tek başına yeterli değil. Bir de işin özdeşleşme boyutu var. Evet, Hızır bir suç lideriydi ama aynı zamanda ihanete uğrayan bir eşti, çocukları için endişelenen bir babaydı, abisine saygıda kusur etmeyen bir kardeşti. İzleyici o karanlık ve ulaşılmaz görünen adamın aslında kendisi gibi sıradan dertleri olduğunu gördü, sevdiği birini kaybettiğinde onunla birlikte üzüldü, ailesini korumak için çabaladığında onu anladı. Bu ikili yapı, yani hem olağanüstü güce sahip olup hem de son derece insani dertlerle boğuşmak, izleyiciyi mıknatıs gibi çekti.
Bir de çok basit ama belki de en etkili olan şey var. Merak. Annem her bölüm sonunda haftaya kadar nasıl bekleyeceğiz şimdi diye söylenirdi. Her bölüm öyle bir yerde bitiyordu ki bir sonraki bölümü izlemek adeta bir zorunluluk haline geliyordu. Bu da müthiş bir senaryo becerisi aslında.
Kesinlikle o temel kuralı hiç unutmadılar. Modern dijital platform dizileri gibi değildi. Bir sonraki bölüm için bir hafta beklemek zorundaydınız. Bu bekleme süresi dizinin etkisini daha da arttırıyordu. İnsanlar o bir hafta boyunca teoriler üretiyor, sosyal medyada tartışıyor, diziyi sürekli canlı tutuyorlardı. Yani neden izlendi sorusunun cevabı bu üç sac ayağının üzerinde duruyor. Vekaleten adalet arayışı, karakterlerle kurulan derin empati ve asla bitmeyen o merak duygusu.
Ve şimdi en sevdiğim kısma, yani dedikoduya geliyoruz. Her şey mükemmel gidiyor, reytingler tavan yapmış ve sonra bir sabah uyanıyoruz, dizi bitmiş. Aniden, bir açıklama bile yapılmadan. O kapalı kapılar arkasında ne oldu da bu dev makine aniden durdu? Bu da bizi son sorularına getiriyor. Neden sona erdi ve yapım ekibiyle kanal yönetimi arasında neler yaşandı?
Bu iki soruyu birbirinden ayırmak mümkün değil. Çünkü biri diğerinin cevabı.
Zirvedeki bir dizinin bu şekilde bitmesinin arkasında neredeyse her zaman tek bir neden yatar. İçeriği üreten yaratıcı ekibin vizyonuyla o içeriği yayınlayan kanalın ticari beklentilerinin çarpışması. Bu, sektörün yazılı olmayan en temel kanunudur.
Yani neden sona erdi sorusunun cevabı muhtemelen sanatsal bir nedenden çok. Neler yaşandı sorusunun içinde o perde arkasındaki pazarlıklarda gizli. O dönemde basına yansıyanlar vardı tabii, bütçe anlaşmazlıkları falan ama bunlar hep buzdağının görünen kısmı gibiydi. Asıl fırtına kapalı kapılar ardında koptu sanırım.
Tam olarak öyle. Neler yaşandığı sorusu aslında sadece bu diziye özel bir merakı yansıtmıyor. Bu vaka, Türkiye'deki televizyon endüstrisinin nasıl işlediğini anlamak için adeta bir ders niteliğinde. Düşünün, bir yanda diziyi var eden, milyonların sevdiği karakterleri yaratan bir yapım şirketi var. Diğer yanda ise o içeriği milyonlara ulaştıran, finansal riskin büyük bölümünü üstlenen dev bir medya grubu var. Bu iki güç merkezi arasındaki ilişki her zaman pamuk ipliğine bağlıdır.
Ve o ip koptuğunda olan milyonlarca izleyiciye oluyor.
Maalesef. Eşkıya vakası bu hassas dengenin bozulduğunda neler olabileceğini gösteren en çarpıcı örneklerden biri. Bu durum bize sadece bir dizinin sonunu değil, genel olarak sektördeki güç ilişkilerini sorgulatıyor. Son kararı kimin verdiği, hikayenin asıl sahibinin kim olduğu gibi temel soruları gündeme getiriyor.
Vay de, gerçekten de bir diziden yola çıkıp nerelere geldik? Senin o harika soruların sayesinde bir kültürel fenomenin röntgenini çekmiş gibi olduk. Nasıl bir diziydi diyerek kimliğini anladık. Başarısının sırlarını inceledik, neden izlendi diyerek milyonların kalbine ayna tuttuk ve son olarak neden bitti diye sorarak sektörün soğuk gerçekleriyle yüzleştik. Tüm parçalar birleşince ortaya gerçekten de büyük bir resim çıktı.
Nihai bir özet yapmak gerekirse şunu söyleyebiliriz sanırım. Bir dizinin doğuşu, yükselişi ve ani sonu aslında içinde var olduğu toplumun ve sektörün bir yansımasıdır. Toplumun adalet arayışını, güçlü olan ilişkisini yansıtır, aynı zamanda medyadaki ticari kaygılarla yaratıcı sürecin nasıl çarpışabildiğini de tüm çıplaklığıyla gözler önüne serer. Senin soruların bu karmaşık yapıyı okumak için bize birer anahtar gibi yol gösterdi.
Peki tüm bu analizden sonra seni kendi düşüncelerinle baş başa bırakacak o son soruyu sormak istiyorum. Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz, arkasında dev bir boşluk bırakarak sahneden çekildi. Sence o boşluğu dolduracak yeni bir televizyon fenomeni ortaya çıksa, bugünün Türkiye'sindeki hangi toplumsal veya psikolojik ihtiyaca parmak basması, hangi yaraya merhem olması gerekirdi?